Burası Cumhuriyet'ten önce bin dokuz yüz beşten itibaren fırın.
Evet. Evet.
Ermeniler zamanında kalmış. Belli bir kısımlar açılmış kapanmış. bin dokuz yüz beşten bugüne fırın olarak devam etmekte. Afyonkarahisar'ın en eski pide fırınlarından bir tanesi.
Evet. Da- daha önce ne olarak kullanılıyormuş abi?
Başka eski pide. Daha önce lastik fabrikası olarak kısa bir süre kullanılmış, marangoz olarak kullanılmış Cumhuriyet'ten önce.
Evet. Ama da- daha sonra fırın olarak.
Evet.
Kaç yıldır fırın olarak kullanılıyor sizce burası?
yüz yirmi, yüz yılın üzerinde fırın olarak kullanılıyor.
Evet. Ee, buradaki hiçbir tarihi dokuya dokunmadınız mı? Yani olduğu gibi mi yapıyorsunuz?
Olduğu gibi tarihi doku, eskiden ne varsa eski usulde pide nasıl yapılıyorsa hiçbir şekilde fırında değişiklik olmadan aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Odun, meşe odununda, taş fırında pidemizi yapıyoruz.
Evet. Evet. yüz yirmi yıldır aynı usulle yapılıyor.
Evet, yüz yirmi yıldır aile usulünde yapılıyor.
Burası.
Sadece binanın içinde değişiklik olarak fayanslar yapılmış. Bu sit kanunundan önce geri kalan hepsi eski usul.
Evet. Ee, peki abi şu anda e, normal pide yerine Ramazan pideleri yapıyorsunuz.
Ramazan dolayısıyla bizim Afyonkarahisar'ın afyon kebabı olarak, kebaplık pide olarak yapıyoruz. Bir de susamlı yumurtalı olarak iftar pidesi yapıyoruz.
Evet. Peki buradaki yapılan pidenin özelliği ne abi? E, tarihi olmasının dışında.
Lezzet,
Evet.
Lezzet abi, başka bir şey yok.
Evet.
Afyon'un kendine özgün bir damak tadı var. Ramazan pidesi. Misafirlerde, davetlerde kullanılır bu. Sıcak sıcak, dumanı üstünde çok lezzetli bir pidedir. Yumurtayla, susamla birlikte yapılır. Mayalı hamurla yapılır. Çok lezzetlidir. Afyon'a özgü bir tadı vardır. Biz de Afyon usulü merdane kullanmayız, makine kullanmayız. Hamurumuzu yoğururuz, tahta pasalara keseriz. Beze haline gelir. Bir süre dinlenme aşamasından sonra yaparız. Afyon'umuzun meşhurdur pidesi. Milletin gelip görmesini isteriz.
Evet. Tarihi yerde.
Tarihi yerdir, çok lezzetlidir. Farklı bir tadımız vardır Afyon olarak. Afyon'umuzun pidesi güzeldir. Etli, etli pidesi de, susamlı pidesi. Bir de Afyon kebabımız vardır bizim. Kebaplık pidemiz.
Yerlerden alayım ben.